Günaydın. Biz bugün Türk arkadaşlarımla beraber harika bir kahvaltıyla güne uyandık. Size onlardan da ufacık bir kuble göstermiş oldum. Şimdi sıkı durun. Hazırlanıp sizinle bugün Texas A and M Üniversitesi'ne gidiyoruz. Hatta bizi bugün orada okuyan arkadaşlarım gezdirecek. Umarım herkes için ufak tefek bir bilgi sahibi olmuş olursunuz. Çünkü Texas A and M gerçekten eğitim açısından çok çok güzel bir üniversite. Bugün beraber gezeceğiz. O zaman dışarıda görüşürüz. Şimdi College Station'ın downtown'una geldik ve artık yavaş yavaş gezmeye başlayacağız. Şimdi arkamda gördüğünüz kısım aslında akşamları çok canlı ama gezmekten yorgun olup akşam ben çıkamadım. O yüzden şimdi gündüz gözüyle göstereceğim size, güneş ışığıyla hem daha güzel olacak. İnanın bana. Şimdi burada buralar özellikle Halloween zamanı arkadaşlarım dediklerine göre aşırı aşırı canlıymış. Yani buraya gelen bir insan canlı hayatı tamamen bulabilir. Amerika'da normalde akşamları dışarıda pek insan bulmak mümkün değil ama burada o da mümkün. Şimdi gidiyoruz artık. Hatta yavaş yavaş müzikler açılmış bile burada. Bira kapaklarının seslerini duydunuz mu? İstemediğiniz kadar çok bira kapağı var. Elimi sürmek istemiyorum ama gerçekten milyonlarca var resmen. Şimdi diğer taraflarda görüşmek üzere. Buralarda yine akşamları aşırı derecede canlı oluyor. Ama içeri girmek için de yirmi bir yaş üstü gerekiyor. Şunlar da Amerika'da oldukça popüler truck food olarak geçiyor. Yani sokak yemekleri gibi düşünün ama bayağı lezzetli oluyorlar. College Station'da yaşıyorsanız eğer şavarma yiyebilirsiniz. Dün biz yedik. Çok şavarmaya benzemiyor tadı ama güzeldi bence. Eşi de Türkmüş bu arada. Kampüste Starbucks'larımız da meşhur bizim. Bizimkiler hemen oturmuş bile.
Bisiklet yoğunluğunu görüyorsunuz galiba. Çoğunluğunda kendi bisikleti. Amerika'da ulaşım evet çok kolay ama üniversite içindeyseniz bir o kadar da zor. O yüzden de arkamda gördüğünüz gibi kampüste bisiklet olayı aşırı derecede popüler bir şey. Kiralamak isterseniz eğer başlangıç saati elli sent ve sonrası için her dakika başına, her saat başına belli bir ücret alınıyor diye biliyorum. Çok emin olmamakla beraber benim kendi bisikletim vardı çünkü. Ve buradaki öğrencilerin çoğunun da aslında kendi bisikleti var. Çünkü arabalarınızı park etmek için park alanına belli bir izin almanız gerekiyor. Ve her park alanının da ayrı bir ücreti var. Diyelim ki eğer o park alanına park etmek için ücretiniz yoksa, yani izniniz yoksa belli de bir cezası var ve polisler bunun için epeyce bir ceza yazıyor. Gezmeye devam. Arkamdaki şu güzel duran bina rektörlük binası gibi bir şeymiş. Ama şimdi benim size göstermek istediğim ve anlatmak istediğim başka bir şey var. O yüzden benimle gelmelisiniz. Hatta giderken de anlatayım size. Rivayete göre burası dilek ağacı olarak geçiyormuş. Yani e, anıt, anıt olarak da korunuyormuş hatta. Normalde o ağacın altından kiminle beraber geçiyorsan onunla evlenecekmişsin. Ama şu an yalnızlığımdan dolayı kimse yanımda olmadığı için ben bu hakkımı dilek tutmak için kullanıyorum. Dileğimi de artık sizinle iki sene sonra paylaşabilirim olursa eğer. O zaman ben geçiyorum altından. Evet, geçtim ama umarım sonsuza kadar yalnız kalmam. <laughs> Şimdi yine diğer bir rivayete göre bu dikili taşa basarsan eğer mezun olamıyormuşsun. Merve'nin anlattığına göre Merve buraya ilk geldiğinde basmış olabilir. Şu an korku dolu. Ben de burada okumuyorum ama yine de basmayayım. Ne olur ne olmaz, şimdi son kalan bir senemi yakmayayım. Buranın rivayeti de buymuş yani. Şimdi ön tarafta dedikodu yapıyorlar. Onları çekeceğiz, bekleyin.
Bak yine geldi.
Amerika'nın en güzel kızları burada mı diyorsun yani?
Ya öyle dersek muhtemelen öğrenci yoğunluğu burada artar.
Ben kesinlikle katılmıyorum.
<laughs> Biz daha güzeliz değil mi Merve?
Tabii ki kesinlikle en güzel benim.
Özgeciğim şimdi az önce dedikodu yaptılar. Hı. Dedi ki Mustafa arkadaşımız, eğer ki Amerika'nın en güzel kızları bu okulda dersek burada bir Ukrayna'dan sonra e, erkek nüfusu artar dedi. Ne diyorsun bu işe?
Kesinlikle katılmıyorum. Ne zaman Türk kızları burada çoğalır, o zaman erkek nüfusu burada artar.
Biz...
Burayı tercih ederler.
Bakın Türk kızlarının güzelliği hiçbir ülkede yok. Kusura bakmayın gençler.
Türk kızları forever.
Kesinlikle.
Şimdi sizi muhteşem bir binaya götürüyormuşum. Yani ben de bilmiyorum ama akşam bu binanın dışı komple sapsarı ışıklara bürünüyormuş ve aşırı hareketli oluyormuş. Şimdi de binanın içine gireceğiz. Ama bir de şu su sesi bence çok iyi ya. İçeride görüşürüz. Texas A and M'in sembolü e, yüzük mutlaka. Her mezuniyetlerinde burada bir yakışır mısın? Kadınlar için bu yüzük, erkekler için de yukarıdakindeki yüzük. Bunları takıyorlar. Ama mezuniyet pozu da buymuş çünkü yüzüğü göstermek önemliymiş. Şimdi sizi bir yere getirdim. Burada akşamları normalde canlı piyano çalınıyormuş. Öğrenciler burada arkada ders çalışıyorlar. O yüzden birazcık kısık konuşuyorum. Sembol olan yüzük ve bunun da gümüşü, altını ne isterseniz maliyetinize göre mevcutmuş. Şurası ürünlerin satıldığı store. Ama e, bu mağazalarda ürünler çok çok pahalı. Taş yerinde ağırdır derler ya, bu da o gibi. Şuradan bakalım. Şu an kapalı, o yüzden içeriği gezemiyoruz. Burada markaların da üniversitelere ait logoları var. Aa, mesela şunu göstermeliyim bence. Mesela şampiyonun ama üzerinde Texas A and M logosu var. Şimdi Mustafa bize stadyumun özelliklerini anlatacak birazcık.
Üniversitemizin stadyumu muhtemelen e, elli altmış yıl önce kurulmuş olabilir. Hani çok da emin değilim. Ama maliyeti altı yüz milyon doları geçmiş. Dünyanın en büyük statlarından bir tanesi. Muhtemelen e, on ikinci sırada olması gerekiyor. Kapasitesi yüz binin üzerinde. E, ülkemizdeki statları düşündüğümüz zaman bayağı bir büyük. Ülkemizde e, Şükrü Saracoğlu elli beş bindeydi. Burası yüz iki bin, yüz dört, hatta e, birkaç yıl öncesinde yüz dört bindi, muhtemelen güvenlik sebebiyle indirmişler. Amerikan futbolu Teksaslar için çok önemli. Maç öncesinden, bir gün öncesinden e, Yelling Night dedikleri bir tane e, organizasyon oluyor. Bütün Teksaslar gelip bir gün öncesinden akşamleyin Yelling Night yaparak moral depoluyorlar. Ertesi günü de bütün bu gördüğümüz alanların hepsi festival havasına bürünüyor. E, çok koyu taraftarlar her taraftan Texas'ın.
Şampiyonluk gördünüz mü peki Mustafa?
Şampiyonluk e, uzun bir süre önce görülmüş. Üniversite bin sekiz yüz yetmiş altıda kuruluyor.
Hı hı.
E, bu Amerikan futbolu ne zaman başladığını bilmiyorum ama e, çok önceden şampiyonluk görüldüğünü biliyorum.
Mustafa'ya bilgiler için teşekkür ederiz. Ama şimdi ben de şu öndeki sembolün e, anlamını anlatmak istiyorum bildiğim kadarıyla da. Yazıdan da anlaşıldığı gibi Home of the Twelfth Man, yani on ikinci e, adamın evi. Amerikan futbolu on bir kişilik oynanan bir oyun ve e, rivayete göre daha önceleri futbol oynanırken çok zaman sakatlanma olmuş ve halk da sıkı bir Amerikan futbol destekçisi olduğu için onlara demek istemişler ki biz de sizin on ikinci adamınızız, biz de yanınızdayız, biz de sizinleyiz. Anlattığım gibi sembol de bu olduğu için insanlar da poz verirken böyle yapıyorlar. Şimdi sizi sembole getirdim. Bu okulun sembolü bu yüzük. Ve arkadaşlarımdan duyduğuma göre devasa ücretler veriyorlar bu yüzüğe. Aslında çılgınlık gibi geliyor kulağa. Farkındayım ama sorun ki siz de düşünüyor musunuz? Evet, ben olsam ben de alırım. Hatta Merve'nin dediğine göre bunun hayalini kuruyorlarmış insanlar. Merve de bu kuranlardan bir tanesi. Neden diyeceksiniz? Şimdi düşünün. Siz bu yüzüğü takıyorsunuz ve gidiyorsunuz bir yerle, ortamlara giriyorsunuz. Herkes görüyor ki, düşünün ODTÜ'lü, Boğaziçi'li olduğunuzu, aa bir karizmanız oluyor. İşte Texas A and M de Amerika için bu demek. O yüzden o yüzük sizin bu okuldan mezun olduğunuzun da bir göstergesi. Peki gelelim bunun ücretlerine. Düşünün yüz dolardan üç bin, dört bin dolarlara kadar diyorum. Ve bu yüzüğün içinde pırlantalara kadar bunların dahil edildiği bir sektör düşünün. İnanılmaz, devasa. Ama güzel değil mi sizce? Ve şunu da söylemeliyim. Burada gece olunca burada ışıklandırma var. Hatta belki aşağıya bunu da koyabilirim. Ve çok güzel gözüküyor. Burada da mezuniyet fotoğraflarını harika çıkıyor. O yüzden insanlar burada genellikle mezuniyet fotoğrafı da çektiriyor. Özge, şimdi sana yüzüğü soracağım. Yüzüğe devasa ücretler veriyormuşsunuz. Peki sen bunu yaptırmak ister misin?
Kesinlikle isterim.
Peki altın, gümüş, pırlanta pırlantası hangisi?
Altın pırlantalı olanı tercih ederim.
Yürü be Özge. <laughs> Şu arkada gördüğünüz yazan yer Howdy yazısı. Buranın kısmi bir sembolünü olarak da bir söyleyebiliriz aslında. İnsanlar birbirine günaydın yerine howdy diyormuş mesela.
Howdy.
Howdy. <laughs> Ben buranın öğrencisi olmayınca telaffuz edemiyorum daha, öğrenemedim onu. Anlamı da Texas'ın selamı demek.
Buraya kadar size normalde bölümleri tanıtmadım. Sadece üniversitenin belli başlı önemli olan unsurlarını ve yerlerini gösterdim. Arkamızdaki binada dekanlık gibi olan bina. Bunu göstermiştim zaten. Şimdi buradan itibaren artık bölümler başlıyor. Burası bir tane kütüphane. Kütüphanelerden birisi daha, daha doğrusu. Bu arkada bir tane daha kütüphane var. Şurada biyoloji, science dediğimiz biyoloji bölümü var. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz soldaki ve sağdaki de kütüphanelerden diğerleri. Şu ortadaki kesimde kütüphaneleri birbirine bağlayan yol. Şu anda korona dolayısıyla yollar kapalıymış ama normalde açık. Şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Bu gördüğünüz kocaman bina devasa bir kütüphane. Şimdi buradaki bilgisayarlardan sisteme giriş yapılıp arkamdaki bu printerlardan, yani yazıcılardan ücretsiz bir şekilde çıktı alabiliyorsunuz. Ama sistem şu şekilde. Üniversite size belli bir miktar, atıyorum ki otuz dolar gibi limit veriyor ve her sayfa başına on sent, on beş sent gibi ücretler düşerek siz o miktarla çıktı alabiliyorsunuz. Şimdi sizi değişik bir kısma götüreceğim. Kütüphanenin içerisinde her dine ait kitaplar bulunuyormuş ve bunlardan bir tanesi de Kur'an-ı Kerim. Şimdi ona bakacağız beraber. Şu anda kütüphanenin altıncı katındayız ve her katta da e, belli branşlara ait farklı farklı konularla alakalı devasa şekilde fazla sayıda kitaplar var. Şu anda virüsten dolayı geçici olarak kapalı. Virüsten sonra kullanıma açılacak. Amerika'da su kullanımı neredeyse ücretsiz diyebiliriz. Restoranta gitseniz su istiyorum dediğiniz zaman hemen size ücretsiz şekilde getiriyorlar. Yine aynı şekilde kapalı alanlarda da böyle. Mesela kütüphanenin bu katında, elimi sürmeden göstermek istiyorum. Bu şekilde normal buraya ağızlarına dayayarak içiyorlar. Ama her yerde olduğu gibi burada insanlar değişik demek ki. Diyor ki direkt o çeşmeye ağzını sokmayın diyor. O yüzden de gösterdiğim gibi şuradan ağızlara koyup içiyorlar. Bu da güzel. Şimdi devam ediyoruz. Merdivenler çok güzel, merdivenlere gideceğiz. Sanki şurası yürüyen merdiven havası yaratmıyormuş ama bu güzel olmuş. Bu arada Kur'an-ı Kerim'i bulmaya çalışıyoruz. O yüzden hatırlayamadık hangi kat olduğunu, onlara bakacağız. Şimdi dediğimiz kısmı bulduk. Bu katta ders çalışılıyor. O yüzden çok yüksek sesle konuşamıyorum.
Odamız da burası. Ee, burada namaz kılabiliyorlarmış öğrenciler, Müslüman olanlar. Burada da her dine ait kitaplar var. Hatta bunlardan birisi dediğim gibi Kur'an-ı Kerim. Burada da e, seccadeler ve başörtüleri mevcut. Yine bir adet de vantilatör mevcut herhangi bir sıcaklığa karşı. Aslında bu da gösteriyor ki her dine karşı ne kadar anlayışlı ve saygılılar. Amerika'da eğer dışarı çıkıyorsanız havanın güzelliğine ya da havanın kapalılığına asla inanmamalısınız. O yüzden de genellikle insanlar hava durumunu kontrol edip ona göre hazırlıklı şekilde dışarı çıkıyorlar. Biz de çıkmadan önce hava durumunu kontrol ettik fakat havada yağmur gözükmediği halde şu anda ufak ufak yağmur atıştırmaya başladı. Gelişmelerden sizi haberdar edeceğim. Şu binası kayıt binası olarak geçiyormuş ve öğrenciler genelde binanın ön tarafında mezuniyet fotoğrafları çekiliyormuş. Şu binayı da çok beğendim dışarıdan. Şimdi koştur koştur bakıyorum hangi mühendislikmiş diye. Burası da Ocean Engineering'miş. Yani okyanus mühendisliği oluyor ama öyle bir bölüm yani bizim kendi ülkemizde var mı yok mu bilmiyorum. Texas demek petrol demek. O yüzden burası da petrol mühendisliğinin binasıymış. Texas A and M deyince aslında aklımıza en önemli gelenlerden bir tanesi de mühendislik fakültesi. Çünkü mühendislik alanında oldukça başarılı bir üniversite. Bu alanda komple arka taraflarda diğer mühendislikler vardı. Burası komple mühendislik kompleksi olarak geçiyor. Hatta bir şey göstermek istiyorum. Nereye gelir misin? Bu yol boyunca yerde formüller var ama en önemlisi şunu göstereceğim. <laughs> Bunun da bir esprisi vardı. Belki hatırlayan bilir. Param varsa ne rahat.
Türkiye'de bir üniversitede öğrenciysen üniversitenin sınırlarını net bir şekilde görebilirsin. Bunlar e, yapı gibi şeylerle ayrılmışlardır. Ama burada o yok. Mesela şunu göstereceğim size. Şuradan itibaren bu taraf kampüs ama bu taraf kampüs dışı diye geçiyor. Bir farklılık daha. Videoyu noktalamak için sizi tatlı minik bir göle getirmiştim ki sağ olsun Texas havası burada size tatlı tatlı video çekmeme izin vermedi. Birazcık ıslandık. Bu yüzden de minicik video çekip hemen kaçacağız. Ama videoyu sonuçlandırmam gerekirse de kampüsü devasa olduğu için hepsini gezmem mümkün değil ama anlatlarıyla sizi gezdirdiğimi, buralarla tanıştırdığımı düşünüyorum. Umarım siz de bunları beğenmişsinizdir ve yorumlarınızı aşağılarda eksik etmezsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz.